Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde oran orantının üçüncü bölümü ile tekrardan karşınızdayız. Şimdi doğru orantı ne demektir? Doğru orantı hangi birimler birbiriyle doğru orantılıdır, hangileri birbiriyle ters orantılıdır bir bakalım. İşçi sayısıyla yapılan iş doğru orantılıdır. İşçi sayısı ne kadar çok artarsa yapılan iş de o kadar artacaktır. Hız ile alınan yol. Şimdi aynı süre zarfında bir arabanın hızını artırdığımızda aldığı yol da artacaktır. İkisi de aynı anda arttığı için doğru orantı olacaktır. Yine A tane iş B parça iş üretsin. C tane iş D parça iş üretsin. E bu durumda doğru bir orantı var. Doğru bir orantıda çapraz bir şekilde sayılar çarpılır. A ile D'yi çarpacağım. B ile C'yi çarpacağım. Tabi doğru orantıyı kurarken aynı birimlerin alt alta olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. İş var, iş var. İşçi var, işçi var. Bu şekilde alt alta yazıp çapraz bir şekilde çarptığımızda ifadeyi elde etmiş olacağız. Ters orantı nedir? Ters orantıda iki ifadeden biri artarken diğeri azalır demiştik. Biri azalırken diğeri artar şeklindeki ifadeler ters orantı oluşturur. Mesela işçi sayısıyla süre. Diyelim bir odayı on işçi boyarsa daha çabuk bitirir, yani süre kısalır. Bir işçi boyadığı zaman süre artacaktır. Burada ters bir orantı görebiliriz. Ya da hız ile zaman. Bir araba hızını ne kadar çok artarsa varacağı mesafe e, varacağı mesafeye çabuk varacaktır. Yani süresi azalacaktır. Bu da ters orantıyı belirtecektir. Yine ne dedik? Birimler alt alta olacaktır. Doğru orantıdan farkı nedir? Düz bir şekilde çarpacağız. Yani A ile B'nin çarpımı C ile D'nin çarpımına eşit olacaktır. Bakalım bununla ilgili soru yapalım. beş musluk bir havuzu on iki saatte dolduruyorsa üç musluk aynı havuzu kaç saatte doldurur? Şimdi beş tane musluk var. Musluk yazdım. Musluk. Bir havuzu kaç saatte dolduruyor? on iki saatte dolduruyor. üç musluk diyor. Musluğu musluğun altına yazdım. üç musluk. Kaç saatte dolduruyormuş? X saatte bilmiyoruz. Şimdi bunun ters orantı mı doğru orantı mı önce belirleyelim. Musluk sayısı azalırsa süre ne yapacaktır? Süre artacak. O zaman ters bir orantı yapacağız. Yani beş ile on ikinin çarpımı üç ile x'in çarpımına eşittir. on iki ile üçü sadeleştir. Burada dört kaldı. dört çarpı beş yirmi günde yapacaktır.
Soru ne diyor? dokuz işçi günde elli dört parça iş yapıyor. yetmiş iki iş, yetmiş iki parça işten fazla yapılması için en az kaç işçi katılmalıdır? Tabii günde yetmiş ikiden fazla. Tamam. dokuz işçi kaç parça iş yapıyor? elli dört parça iş yapıyor. Bunu biliyoruz. Tamam. yetmiş iki parçadan fazla. Biz direkt yetmiş iki alalım. Kaç işçi? Bir kere daha çok iş yapması için işçi sayısının artması lazım değil mi? Artması lazım. O yüzden ters bir orantı, doğru bir orantı var. Doğru orantı olduğu için çapraz bir şekilde çarpacağız. elli dört çarpı x eşittir yetmiş iki çarpı dokuz olacaktır. Sadeleştirelim. elli dört ile dokuzu sadeleştirdik. Burada ne kaldı? altı kaldı. altı x eşittir yetmiş iki. X buradan ne çıkacaktır? on iki. Demek ki tam on iki işçi olursa yetmiş iki parça yapar. yetmiş ikiden fazla olması için on üç işçi olması lazım değil mi? En az on üç işçi. E başta dokuz işçi vardı. Diyor ki kaç işçi daha gelmeliydi? on üç olması için dört tane işçi daha gelmesi gerekiyor. En az dört işçi gelmek zorundadır. Bir daha söylüyorum. dokuz işçi elli dört parça yapıyor. yetmiş iki parçayı biz kaç işçi bulduk? on iki işçi bulduk. Ama yetmiş ikiden fazla olması için işçi sayısının da on ikiden fazla olması lazım. E on ikiden fazla en az on üç işçi. Başta dokuz işçi vardı. dört işçi daha katılırsa yetmiş ikiden fazla iş yapılır. Diğer soru ne diyor? otuz kişilik öğrenci yurdunda öğrencilere kırk beş gün yetecek kadar yemek vardır. on beş gün sonra yurttan on kişi ayrılırsa kalan yemek kalan kişilere kaç gün yetecektir? Şimdi otuz kişi var, kırk beş günlük yemekleri var. on beş gün boyunca bunlar yesinler. Tamam, yiyorlar. otuz kişi yemeklerini yiyor. Normalde kırk beş gün yetecekti. Aradan on beş gün boyunca yedikleri için otuz günlük yemekleri kaldı mı? Kaldı. Çünkü on beş gün boyunca yediler. Geriye otuz günleri kaldı. otuz işçi kalsalardı otuz gün yetecekti onlara. Bize ne diyor? on işçi ayrılmış. E on işçi ayrılmışsa kaç işçi kaldı? yirmi işçi kaldı değil mi? yirmi öğrenci. Tamam, fark etmez. yirmi kişi kaç gün yetecektir? otuz kişi devam etselerdi otuz gün yetecekti. E, kişi sayısı azaldığı için daha çok yetmez, daha çok yemek yetecektir onlara. O yüzden ters orantı olacaktır. otuz çarpı otuz eşittir yirmi çarpı x. Bir tane sıfır gitsin. otuz çarpı üç doksan. iki x doksan ise x ne yapacaktır? kırk beş. Demek ki yirmi işçiye kırk beş günlük yetecektir. Bak bir daha söylüyorum. otuz kişi kırk beş günlük yemekleri var. on beş gün boyunca yesinler. on beş gün aradan geçti. otuz günlük yemekleri kaldı. Tabii otuz kişinin.
E bundan sonra on kişi ayrıldı. yirmi kişi kaldı. otuz kişi devam etselerdi otuz gün yeteceklerdi. E yirmi kişi kaldığı için yemek daha çok yetecektir. Ters bir orantı, düz çarptık. X'in değerini buradan kırk beş bulduk. Bileşik orantı. Bileşik orantı ne demektir? Bileşik orantı ters ve doğru orantının karışımıdır. Yani içinde hem ters orantı var hem doğru orantı var. Bileşik orantı sorularını şu şekilde yapacağız. Birinci yapılan iş bölü diğerlerinin çarpımı eşittir İkinci yapılan iş bölü diğerlerinin çarpımı. Şimdi burada diğerleri ne demek oluyor? Diğerleri işçi sayısı olabilir, süre olabilir, günlük çalışma saati olabilir. Bunlar hepsi diğerleri oluyor. Birinci yapılan iş bölü diğerleri eşittir ikinci yapılan iş bölü diğerleri olacaktır. Tabi burada dikkat edeceğimiz nokta işin hangisi olduğunu bulmak. Soruya bakalım. beş parça iş, beş işçi on parça işi altı günde bitiriyor. E burada beş işçi var, altı parça iş var, altı gün var. on parça iş var, altı gün var. Burada işimiz kim oluyor? on oluyor. Birinci iş diyor on. Bölü. Diğerleri kimlerdir? beş işçi var, altı gün var. İkinci işimiz nedir? yirmi parça iş. yirmi yazdım. on beş işçi var. X günde bitirecek. Birinci iş bölü diğerlerinin çarpımı, ikinci iş bölü diğerlerinin çarpımı. Sadeleştirme yapalım. yirmi ile onu sadeleştir. Burada kaç kaldı? iki kaldı. on beş ile beşi sadeleştirdim. Burada üç kaldı. üç kaldı. altı ile üçü sadeleştirdim. Burada iki kaldı. E ikiye iki. Çapraz çarptığımızda iki çarpı iki. X ne yapacaktır? dört yapacaktır. O zaman yirmi parça işçi işi on beş işçi kaç günde yapacaktır? dört günde yapacaktır. Diğer soru yine benzer tarzda. Ne diyor? dört traktör günde altı saat çalışarak kırk sekiz dönüm tarlayı sekiz günde sürerse sekiz traktör günde dört saat çalışarak yirmi dört dönüm tarlayı kaç günde sürer? Bakıyorum dört traktör bu iş olamaz. altı saat o da iş olamaz. kırk sekiz dönüm sekiz gün. Demek ki bunlar kırk sekiz dönümlük bir iş yapıyor. O zaman birinci işimiz nedir? kırk sekiz dönüm. Bölü diğerleri kim oluyor? dört traktör altı saat sekiz günde. İkinci iş yirmi dört dönüm tarla yirmi dört bölü diğerleri kim oluyor? sekiz traktör dört saat çalışarak x günde yapacaktır. Yine sadeleştirmelerimizi yapalım. sekizler gitti. dörtler gitti. Buradan kırk sekiz ile yirmi dörtü sadeleştir. Kaç kaldı? iki kaldı. iki x eşittir altı ise x'in değeri buradan ne çıkacaktır? X'in değeri üç yapacaktır. Yani birinci iş bölü diğerlerinin çarpımı, ikinci iş bölü diğerlerinin çarpımını bilsek gerisi sadece işlem olacaktır.
Aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama nedir? Her zaman karşımıza çıkıyor. Özellikle okulda notlarımızı hesaplarken aritmetik ortalamayı kullanıyoruz. Sayıların toplamı bölü sayı adeti ya da terim sayısı bize aritmetik ortalamayı verecektir. Geometrik ortalama bu sefer sayıların çarpımı. Kök içinde kaç tane sayı çarpmışsam kökün derecesi olacak. Şimdi burada A bir, A iki, A üç n tane sayı çarptım, derece n oldu. üç tane sayıyı çarpsaydım kökün derecesi üç olurdu. yüz tane sayıyı çarpsaydım kökün derecesine ben yüz yazardım. Ayrıca geometrik ortalamanın diğer ismi orta orantı diyebiliriz. Karşımıza çıktığı zaman geometrik ortalama olduğunu bilelim. Bir sınıftaki dokuz öğrencinin yaş ortalaması on beş ise yaşların toplamı nedir? E, aritmetik ortalamayı biliyoruz. Sayıların toplamı bölü sayı adeti. Burada kaç kişi var? dokuz kişi var. Bize ortalamayı verecektir. Ortalama kaçtır? on beştir. dokuz ile on beşi çarptığımızda hepsinin toplamını buluruz. dokuz çarpı on beş kime eşittir? yüz otuz beşe eşit olacaktır. Demek ki tümünün yaşları toplamı yüz otuz beş. Ya da şöyle düşün. Bir öğrenci ortalama kaç yaşındadır? Ortalama on beş yaşında. dokuz tane öğrenci var. Her biri on beş yaşında ise dokuz çarpı on beş ne yapacaktır? Bana yüz otuz beşi verecektir. Bir sonraki soru ne diyor? on üç sayının aritmetik ortalaması on iki. Toplamları otuz altı olan üç sayı çıkarılırsa yeni ortalama ne olacaktır? Az önce söyledik. on üç tane sayının ortalaması on iki. Yani her biri ortalama nedir? Her biri ortalama on ikidir. on üç tane sayı var. Her biri on iki ise bu sayıların toplamı on üç çarpı on iki ne yapacaktır? yüz elli altı yapacaktır. Bunu buldum. Toplamları otuz altı olan üç sayı çıkart. E, toplamları otuz altıyı çıkardım. üç sayı geriye ne kaldı? Geriye kalanların toplamı yüz yirmi. Yeni ortalama ne olur? E, son durumda hepsinin toplamı yüz yirmidir. Peki kaç sayı kaldı? Toplam on üç tane sayıydı. üç tanesini çıkarırsam geriye on iki geriye on tane sayı kaldı mı? Kaldı. E, yüz yirmi bölü on ne yapacaktır? on iki yapacaktır. Demek ki kalanların ortalaması değişiyor mu? Yine değişmiyor. O zaman son ortalama on iki diyeceğiz. Sonraki sorumuz ne diyor? Bir sınıftaki kızların yaş ortalaması on dört, erkeklerin yaş ortalaması on yedi, sınıfın yaş ortalaması on beş ise erkeklerin sayısının kızların sayısına oranı. Şimdi kızlar x tane kız var. Y tane de erkek var. Kızların her biri ortalama on dört yaşında. X tane kız varsa kızların toplamı ne yapacaktır? on dört x yapacaktır. Y tane erkek var. Her biri on yedi yaşında ortalama. Erkek toplamı on yedi y olur. Benden ne istiyor? Sınıfın ortalaması. Sınıfın ortalaması kızların toplamı artı erkeklerin toplamı bölü tümünün sayısı. Kızların toplamı on dört x, erkeklerin toplamı on dört y. Yani on dört x artı on yedi y bölü toplamları x tane kız var, y tane erkek var. Sınıfın ortalaması kaçmış? on beşe eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yapalım. on beş x artı on beş y kime eşittir? on dört x artı on yedi y'ye eşittir. on dört x'i öbür tarafa attım, x kaldı. on beş y'yi öbür tarafa attım, iki y kaldı. X eşittir ikiye. X kızlar değil miydi? Kızlardı. O zaman kızlar erkeklerin kaç katına eşittir? iki katına eşittir. E, benden x bölü y'yi istiyor. X yerine iki y yazdığımda zaten iki y bölü y. O da oran ne yapacaktır? iki yapacaktır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Aritmetik ortalaması beş ve geometrik ortalaması dört olan iki sayının kareleri toplamı kaçtır? Şimdi iki sayı sayılarımız A ve B olsun. A ve B'nin aritmetik ortalaması A artı B bölü iki eşittir beş. A artı B buradan ne çıkacaktır? A artı B on çıkacaktır. Bu iki sayının geometrik ortalaması. Geometrik ortalama nasıl bulunuyordu? Kök içinde sayıların çarpımı eşittir dört. Kökten kurtarmak için karesini al. Karesini aldığımda A çarpı B ne çıkacaktır? on altı çıkacaktır. E bizden ne istiyor? Bizden kareleri toplam. Yani A kare artı B kareyi bizden istiyor. Bakalım şimdi A kare artı B kareyi çarpanlara ayırmadan hatırlıyoruz. Neydi? A artı B'nin parantez karesi eksi iki A B. Değil mi? Çünkü birincinin karesi, ikincinin karesi. Burada iki A B var. iki A B birbirini götürürsün ki A kare artı B kare tek kalsın. Benden bunu istiyor. A artı B'nin on olduğunu biliyoruz. onun karesi. Eksi iki çarpı A çarpı B kaçtır? on altıdır. on altı kere iki otuz iki. Burası yüzden otuz ikiyi çıkardığımızda ne kalacaktır? altmış sekiz kalacaktır. Demek ki kareleri toplamı altmış sekize eşit olur. Sayıların orta orantılısı. Orta orantı neydi arkadaşlar? Orta orantı geometrik ortalamaydı. Geometrik ortalama bulun diyor. Şimdi bu köklü sayılarda özel kökü hatırlarsak. Ne diyorduk? Çarpımları bana onu verecek. Toplamları on biri verecek. Bunlar da kimdir? on çarpı bir. on kere bir on. on iki daha on bir. Çünkü burada iki sayısı Sabit olmak zorunda. Çarpımları onu, toplamları on bir. Yazdıktan sonra arada artı olduğu için ne diyorduk? Birinci sayımız kök on artı kök bir. Kök bir de birdir. İkinci sayıda arada eksi olduğu için kök on eksi kök bir. E bu iki sayının orta orantılısı, yani geometrik ortalama. Geometrik ortalamada ne yapıyorduk? İki sayıyı çarpıyorduk. Tabi kök içinde çarpıyorduk. Kök içinde bunları çarpalım. Kök on çarpı kök on kök yüz, yani on çıkar. Eksi bir çarpı bir birdir. Dışarıda karekök var. ondan bir çıkar dokuz. Kök dokuz da nasıl çıkacaktır? üç diye çıkacaktır. Diğer soru ne diyor? Bir doğal sayı grubunun aritmetik ortalaması dokuz ise grupta en fazla kaç sayı var? Şimdi ne diyorduk? Aritmetik ortalama tam ortancası diyebilirsin değil mi? Tam ortası dokuz. Şimdi ifadeye baktığımızda madem dokuzdur, bunun sağında kim var? on var. Solunda kim var? sekiz var. Aynı şekilde on bir var. Burası ne olacak? yedi olacak. on iki burada altı, on üç burada beş, on dört, yani eşit bir şekilde dağıtacak. on dört burası ne yapacaktır? dört olacak. Burayı üç aldığım zaman burası on beş. Burayı iki aldığım zaman on altı. Burayı bir aldığım zaman burası ne yapacaktır? on yedi olacaktır. E kaç tane sayı var diyor. E birden başladım. Kaça kadar gittim? on yediye kadar gittim. Demek grupta en fazla on yedi tane sayı vardır. Bir de burada düşmüyoruz. Ne diyor bize? Doğal sayı diyor. O zaman demek ki sıfırdan başlamış. Sıfırı da aldım. Sıfırı aldığım zaman buradan kimi alırım? yirmi, on sekizi alırım değil mi? on sekiz. E sıfırdan on sekize kadar toplam kaç tane değer var? on dokuz tane değerimiz vardır. Oran orantının da sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.